Sevgili izleyenler, Bengü Türk ekranlarına hoş geldiniz. Ben Selvi Kahraman, yerel yönetimler başlıyor. Efendim, bu haftaki konuğumuz mhp Sorgun Belediye Başkanı Mustafa Erkut Ekinci bizlerle birlikte. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk Selvi Hanım, merhabalar.
Teşekkür ediyorum. Mustafa Erkut Bey, öncelikle şöyle bir Sorgun ilçesini bize anlatır mısınız? Ne kadarlık bir nüfusa sahip? Doğası, kültürü ve tarihi nasıl? Buyurun lütfen, buradan başlayalım.
Evet, Sorgun Belediyesi tabii ki İç Anadolu'da bulunan, Yozgat'a en yakın ve en büyük ilçesi bulunan bir ilçemizdir. Yaklaşık merkez nüfusumuz 57 binin üzerinde, köylerle beraber de 80-85 bin civarında bir nüfusa sahip olan bir belediyeyiz. Tabii ki Sorgun Belediyesi'ni tanımlarken ben İç Anadolu'nun delikanlısı diyorum Sorgun Belediyesi'ne ya da Sorgun ilçesine. Çünkü yeni gelişmekte olan, işte yüzü gelişmeye açık, sürekli de nüfus alan ve gitgide de modern bir şehir havasına giren bir ilçemiz. İnşallah önümüzdeki süreçte daha başarılı çalışmalarla beraber isminden sıkça bahsettirebilen bir belediye haline geleceğiz. İlçe haline de geleceğiz diye düşünüyorum.
Hı hı. Peki Mustafa Erkut, buyurun.
Tabii ki tarih olarak da hem kültürel olarak mesela Kerkenes Harabelerinin bulunduğu, işte uzaydan görülebilen ender surlara sahip olan bir tarihi mirası da bulunan, yine işte kaplıcaları bulunan, yine kömür madenleri bulunan, nakliyecilik noktasında da ciddi manada ün yapmış, ilk belki de Türkiye'de kooperatifin kurulduğu bir ilçemiz. Tarım üzerine çalışmalar, hayvancılık üzerine ciddi manada ülkede söz sahibi olan bir ilçemiz.
Hı hı.
Dolayısıyla insanların geçim kaynağı genellikle tarım, hayvancılık, nakliye üzerine, bir de kömür ocağı madenlerini bulması, sıcak suyu bulunan, termal tesisleri bulunan İç Anadolu'nun delikanlısı Sorgun Belediyesi, Sorgun ilçesi.
Hı hı. Hı hı. Peki Mustafa Erkut Bey, tarihi güzelliklerini, termallerini böyle tanıtabileceğiniz çalışmalarınız var mı turizm noktasında?
Şimdi şöyle, Sorgun Belediyesi aslında uzun süredir içerisinde kaplıcaları bulunduran bir ilçedir.
Hı hı.
Yani eskiden beri burada kaplıca turizmi noktasında özellikle civar illerin bulunduğu bir ilçedir ve bilinen de bir ilçedir.
Hı hı.
Sorgun Belediyesi olarak biz mümkün olduğu kadar Sorgun Belediyesi'ni öncelikle civara, sonrası da Türkiye'nin tamamına tanıtmaya yönelik bazı çalışmalarımız var. Özellikle işte yaz aylarında yapmış olduğumuz Sorfest adı altındaki Sorgun Festivali ile beraber hem ilçemize gelen sanatçılarımız ciddi manada buranın tanıtımına yönelik katkı sağlıyorlar.
Aynı zamanda da şehir geçişinde bulunan bazı noktalara yerleştirdiğimiz bu ilçede işte sıcak suyun da bulunduğunu hissettiren bazı görsellerle beraber aslında Sorgun Belediyesi'nde ya da Sorgun ilçemizde sıcak suyun bulunduğu kaplıca turizmine rağbet gösterilebilen bir pozisyona getirmeye çalışıyoruz. Tabii ki sıcak su noktasında şimdiye kadar çok fazla bilinen bir ilçe değil. Şimdiye kadar çok fazla reklamı yapılmamış. O yüzden yatak sayısı çok fazla değil. Mesela 5 yıldıza yakın bir otelimiz var. 5 yıldızlı bir otelimiz var.
Hı hı.
Ama bunun haricinde diğer yatak sayısını arttıran imalatlarımız yok. Ama şu anda Sorgun Belediyesi olarak bizler kaplıca turizmini
Yani gelen misafirleri ağırlama noktasında galiba sıkıntılar var, değil mi?
tabii öyle bir yatak kapasitesinin az olmasından kaynaklı öyle bir problem var. Biz belediye olarak şu anda yeni alanlar açmaya çalışıyoruz. Yani termal turizmin yapılabileceği yeni alanlar açmaya çalışıyoruz. Belediyeye ait alanları da yine yatırımcılara teşvik noktasında, verme noktasında cihetimiz var. Buradan da bizim yatırımcılara sesimiz olsun, seslenişimiz olsun.
Hı hı.
Termal turizm noktasında yatırım yapmak isteyen yatırımcılarımız olursa bu konuda belediye olarak elimizden gelen bütün gayreti, yardımı gösteririz. Yerimiz de var bu konuda.
Hı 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 hı. Peki Mustafa Erkut Bey, şuradan başlayalım o zaman. Göreve geldiğinizden bu yana Sorgun'da ne gibi değişiklikler yaptınız?
Sorgun Belediyesi, biz bu ikinci dönemimiz. Biz 2019 yılı içerisinde belediye kazanmıştık.
Hı hı.
İlk seçimimiz o zamandı. Tabii ki biz belediyeyi aldığımızda aslında Sorgun her ne kadar nüfus olarak belli bir potansiyele sahip olmuş olsa bile hem şehir merkezinin görüntüsü hem de kenarların görüntüsü itibariyle büyük bir kasaba görüntüsündeydi.
Hı hı.
Önce de biz tabii ki bu kasaba görüntüsündeki Sorgun'u bir ilçe pozisyonuna, bir şehir pozisyonuna getirmek üzere merkezde bulunan bütün yollarımızın, yani şehir merkezindeki bütün yollarımızın hem altyapısını hem de üst yapısını hayata geçirdik. Sonrasında merkeze bağlanan bütün ana arter yolların tamamının altyapısını ve üst yapısını yaptık. Ve sonrasında belediye bir meydan kazandırdık. Kurmuş olduğumuz bir aşevi var mesela Sorgun Belediyesi olarak, bunun üzerinden öğrencilerimize, yaşlılarımıza evlerine yemek götüren bir belediye pozisyonuna geldik. Yine Sorgun Belediyesi olarak iki tane mahallemizde kurmuş olduğumuz hilal evlerle beraber burada işte kadınların üretime katkı sağlaması, ürettikleri ürünlerin pazarlanması noktasında ciddi manada faaliyetlerimiz oldu.
Hı hı.
Yapmış olduğumuz şenlikler ve festivallerle beraber Sorgun Belediyesi'nin ismini etrafımızda ve Türkiye'nin genelinde duyurabilen bir belediye pozisyonuna geldik. Tabii ki yine her sene yapmış olduğumuz kitap fuarıyla beraber ki bir ilçede kitap fuarının yapılıyor olması çok ciddi manada bir etkinliktir. Bununla beraber yine Sorgun'da ciddi manada adından söz ettiren bir belediye olmaya gayret ettik.
Yine yeni pazar yerinin güncellenmesi, işte hayvan pazarının güncellenmesi, yani saymakla bitmez. Belki de hani saatlerce konuşmamız lazım yapmış olduğumuz icraatları hayata geçirmek için.
Peki hangi projelere öncelik verdiniz mesela göreve geldiğinizden bu yana daha ağırlık olarak?
İstihdam noktasında yaptığımız çalışmalar. Öncelikle tabii ki biz altyapı ve üst yapı çalışmaları, yani bizim ilk 5 yıllık dönemimizdeki asıl üzerinde durduğumuz konu hem altyapı hem de üst yapı çalışmaları. Çünkü belediyeyi alırken bizim şöyle bir taahhütümüz vardı. Sorgun'da içme suyu asbest borulardan sağlanıyordu. Yani şu anda mesela Türkiye'de birçok il ve ilçede hala asbest boru kullanılıyor.
Hı hı.
Öncelikle bunların değiştirilmesi noktasında biz gayret gösterdik ve %80'ine yakınını yeni nesil borularla değiştirdik. Asbest boruları tamamladık.
Hı hı.
Dolayısıyla bizim öncelikle yapmış olduğumuz şehirleşme noktasındaki yapmış olduğumuz çalışmalar biraz daha göz dolduruyor. Ama bunun yanı sıra işte hem gençlere yönelik hem yaşlılarımıza yönelik hem işte evinde mesela oturup da ev hanımı olup işte üretime katkı sağlama, sosyalleşme noktasındaki kadınlarımıza yönelik çalışmalarımız ciddi manada göz dolduruyor. Bunlarla beraber ben belediyeyi tanımlarken üçlü sac ayağı olarak tanımlıyorum.
Hı hı.
Yani bir belediye belki işte altyapı çalışması, yol çalışması yapıyor olabilir. Ama bunun yanı sıra kültüre dokunmuyorsanız, sosyal hayata dokunmuyorsanız, yaşlıya dokunmuyorsanız, gence dokunmuyorsanız, istihdam noktasında bir şeyler yapamıyor iseniz eğer, belediyeciliği tam manasıyla yerine getirmiş sayılmıyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla biz bunların tamamını eşit miktarda birbirini götüren işler yapmaya gayret gösterdik. İkinci 5 yılımızın da neredeyse bir yılını doldurduk. Bu süre içerisinde de yine çalışan bir belediye olmaya gayret gösterdik. Hala bizim altyapı çalışmalarımız devam ediyor mesela. Hala üst yapı çalışmalarımız devam ediyor. İşte yeni bir park alanı çalışmamız devam ediyor. 550 dönümlük tabiat parkında yine burada çalışmalarımız devam ediyor. Yani sürekli çalışan, üreten, insanlara hem sosyal alan açan hem de ciddi manada istihdamı da kuvvetlendirmeye çalışan bir belediye olmaya gayret gösteriyoruz.
Hı hı hı.
Yine yapmış olduğumuz kitap fuarıyla beraber gençlerimizi okumaya, okuma noktasında alışkanlıklar kazandırmaya çalışıyoruz. Bilim insanlarımızın gençlerimiz tarafından, insanımız tarafından bilinmesine ve onlarla sohbet edebilmesine, onların verdiği işte etkilerle beraber, işte onların vermiş olduğu sempozyumlarla beraber bir ufuk açmasına, çığır açmasına gayret gösteriyoruz. Kadınlarımızın özellikle ürettiği şeyler var.
Evet.
Bunları mesela pazarlama noktasında ciddi çalışmalarımız var.
Dolayısıyla hani her yönüyle aslında çalışan, uğraşan, hani şu yön ağır diyemeyiz ama her yönüyle çalışan, uğraşan, mücadele eden, işte genç Anadolu'nun delikanlısı Sorgun'u büyütmeye çalışan, yeşertmeye çalışan, Türkiye'de ve dünyada bilinen bir ilçe olma noktasında ciddi manada gayretlerimiz var. Bunlar da bizi başarıya götürüyor.
Hı hı.
İşte festivale gelen sanatçılarımız özellikle işte her yıl yapmış olduğumuz kitap fuarı, işte şu görüntülerde mesela festival şeyleri var. Civar illerden dahi Sorgun'a gelen insanların var olması bizi sevindiriyor, mutlu ediyor. Yine dere ıslahları görüyorsunuz, bisiklet yolları, yürüyüş yolları.
Hı hı.
Yani saymakla bitiremeyiz.
Hı hı.
Yani o yüzden tek bir yönde değil, birkaç yönde ilerleyen, birkaç yönde çalışan, kültürel, sosyal, işte altyapı çalışmaları noktasında başarılı bir belediyeyi ilk 5 yıllık dönem içerisinde hep beraber gördük. Bunun ürünüdür ki Sorgun Belediyesi mesela Sorgun'daki vatandaşlarımız ilk seçimde bizim 1800 gibi bir fark varken ikinci seçimde 6000'in üzerinde çıkması, bu da vatandaşın teveccühünü gösteriyor.
Yüksek bir oran, evet.
Yani ciddi manada yapmış olduğumuz çalışmaların, gayretin vatandaşımız tarafından takdir edildiğinin bir göstergesi.
Hı hı. Evet. Hı hı. Peki Mustafa Erkut Bey, şimdi birçok konudan bahsettiniz, istihdama da geçecektiniz. Ben araya girdim ama ilçede istihdam yaratacak yeni yatırımlar ve projeleriniz neler? İlk bunu soracağım. İkincisinde de mesela organize sanayi bölgesi var mı ilçenizde? Tarım ve hayvancılık gibi alanlarda destekleriniz neler?
Şimdi ilçemizde biz öncelikle 9800 metrekare bir tekstil fabrikası yaptık. Bu tekstil fabrikasını da bir yatırımcımıza, iş adamımıza kiraladık. Burada şimdi <clears throat> yaklaşık 150 kişi falan çalışıyor. Nihai hedef burada 800 kişinin çalışması.
Hı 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 hı.
Sonrasında bir 30 dönümlük bir jeotermal sera alanının yapımını yap işlet devret modeliyle kiraya verdik. Burada yaklaşık 50'ye yakın bir insanımız çalışıyor. Bu dönemde yine 550 dönümlük bir alanda, 500 dönüme yakınlık bir alanda bir meyve bahçesi ve sebze yetiştiriciliği noktasında bir yatırımcımızla iş ortaklığı yaptık.
Hı hı.
Onun üzerinde şu anda çalışmalar devam ediyor. Yeni anlaşmasını yapmış olduğumuz kurabiye fabrikasına bir fabrika tahsisi yaptık. Ona bir fabrika binası yaptık. Orada da yine yaklaşık 80 kişilik bir istihdam bekliyoruz.
Hı hı.
Tabii ki istihdama yönelik bizim belediye olarak yeni yapmış olduğumuz alanlar var. Burada çalıştıracağımız insanlar var. Yine yap işlet devret modeliyle bir düğün salonu inşaatımızın yapılmış olması yine burada bir istihdam kaynağı olacaktır diye düşünüyorum. Orada bir istihdam alanımız var.
Diğer konu tarım ve hayvancılık noktasında sormuştunuz zannedersem.
Evet, evet, evet.
Şimdi burada da bizim bu dönem oluşturduğumuz hayvancılık organize sanayi bölgesi üzerinde şu anda çalışmalarımız devam ediyor. Yani Sorgun'daki hayvan pazarı aslında bölgenin en iyi hayvan pazarlarından bir tanesi. Her perşembe günleri kuruluyor ve burada da ciddi manada Türkiye'nin birçok ilinden buraya hayvan almaya gelenler de var. Yine hayvanlarını satmak için gelenler de var.
Hı hı.
Bunların çokça olması burada hayvancılığı ciddi manada güçlü noktaya getiriyor.
Hı hı.
Biz de bu dönemde inşallah Cenab-ı Allah da izin verirse oluşturduğumuz yeni bir alanda hayvancılık organize sanayi üzerinde çalışmalarımızı belli bir aşamaya getirdik.
Hı hı.
Bununla beraber inşallah tamamını erdirebilirsek orada ciddi manada hayvancılığı destekleyen projelerle birlikte halkımıza, bu özellikle bu sektörde faaliyet gösteren hemşehrilerimize destek olmaya çalışıyoruz.
Ne zaman tamamlanmasını hedefliyorsunuz peki?
İlçemiz yani önümüzdeki yılın ortasına doğru biter diye tahmin ediyorum.
Hı hı.
Tabii ki organize sanayi bölgeleri büyük projeler. Yani bunlar küçük değil, 700 dönüm üzerine yapılan bir proje.
Hı hı. Evet.
Bununla ilgili bazı izinlerin alınması gerekiyor. Bu çalışmalar devam ediyor. Alanın belirlenmesi, projenin yapılması. Dolayısıyla önümüzdeki yılın ortasına doğru biteceğini ben tahmin ediyorum. İlçemizde onun haricinde organize sanayi bölgesi yok ama ilimizde var. Oraya mesela yatırımcılarımız zaman zaman geliyorlar, bizden bilgi alıyorlar. Orası da mesela Sorgun'a ciddi manada katkı sağlayacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yeni yapılan bir otonomi inşaatı var. Burada işte otogalericiler sitesi noktasında ciddi manada dışarıdan talep var. Bununla beraber yine ilçemizde ciddi manada katkı sağlayacağını düşünüyorum. Dolayısıyla Sorgun'daki bizim organize sanayi bölgemiz yok ama sanayimizin çok güçlü olması, sanayideki her işin yapılabiliyor olması ve civardan da yine buraya hem araçlarının tamiri noktasında hem de diğer konularda, sanayiyle ilgili yapılacak konularda gelen ziyaretçilerin çokça olmasından mütevellit biz şu anda sanayinin altyapısı işlerini başladık mesela.
Hı hı.
Altyapıyla ilgili çalışmalarımız var. Yine bu senenin sonunda inşallah üst yapısını da bitirmiş olacağız ve böylelikle Sorgun'da ciddi manada sanayi noktasında da çalışmalarımız olacak. Yine mobilyacılarla ilgili bazı projelerimiz var. Bunları hayata geçirmek için şu anda çok erken ama çalışmalarımız devam ediyor.
Hı hı. Peki Mustafa Erkut Bey, şimdi genellikle tarım ve hayvancılıkla uğraşan bir kesimden bahsettiniz aslında ilçenizde. Şimdi ben bir de gençlere yönelik de çalışmalarınızın neler olup olmadığını sormak istiyorum. Mesela birçok ilçemiz göç sorunu yaşıyorlar. İllere, yakın illere göç ediyor mesela gençler. Sizde bu durum yaşanıyor mu? Böyle sıkıntılar var mı?
Şimdi 2019 öncesinde Sorgun aslında her sene nüfus kaybeden bir ilçeydi. Ama bizimle beraber yaklaşık 2-2,5 yıllık bir çalışmanın nihayetinde Sorgun nüfus alan bir ilçe pozisyonuna geldi.
Hı hı.
Yani yaklaşık 3 yıldır da sürekli nüfusunun üstüne koyuyor.
Hı hı.
Böyle olması bizi sevindiriyor. Tabii ki siz şehre bir yatırım yaparsanız, o şehri güzelleştirirseniz, orada sosyal alanlar, sosyal ve kültürel noktasında faaliyetleri hayata geçirirseniz ve özellikle de ticaret noktasında da belli alanları açarsanız bu kaçınılmaz son oluyor. Nüfusumuz artıyor. Bizim gençlerle ilgili çalışmalarımız özellikle işte gençlerin üniversite hazırlığı noktasında bizim katkılarımız var.
Hı hı.
Mesela oluşturmuş olduğumuz Alper Gezer Avcı Kültür Merkezi'nde.
Yani bir de gençlerin vakit geçirebileceği alanlarınız var mı mesela ilçede?
Tabii ki yani mesela şimdi parklarımız, bisiklet yollarımız, yürüyüş yollarımız, işte tabiat parkındaki çalışmalarımız, bizim her sene yapmış olduğumuz festivallerimiz, gençleri zaman zaman işte gönderdiğimiz gezilerimiz, şenliklerimiz derken burada gençlerin de yine vakit geçireceği alanlar var. Şu anda mesela 16-24 yaş grubundaki çocuklarla ilgili, yani gençlerle ilgili onlara alan açma noktasında bazı faaliyetlerimiz olacak.
Hı hı.
İşte bir at binme yeri, ATV kiralama yeri, bisiklet yapılabilecek yerler, paintball'lar, go-kart.
Çok güzel.
İşte bunları da bu yılda hayata geçirdiğimiz zaman o gruptaki çocukları da zaman geçirebilecekleri bir alanı yaratmış olacağız. Ama bizim Sorgun'da özellikle işte hem aile yapısındaki çocukların fazla olması hem de her ailenin her çocuğa ayrı bir işte oda tahsis edememesi gibi sebeplerden dolayı biz özellikle derslerin üniversite hazırlıkları, üniversiteyi bitirmiş çocukların işte lisans hazırlıkları, KPSS hazırlıklarıyla ilgili alanlar oluşturduk. Burada mesela çocuklarımız sürekli ders çalışıyorlar.
Hı hı.
Yine çocukların müzik noktasında işte saz kursları, yine gençlerin İngilizce kursları gibi bu kursları hayata geçirdik. Mesela bunları yapıyoruz. Drama kursları, tiyatro kulübü, işte koro gibi faaliyetleri de Sorgun Belediyesi olarak yapıyoruz. Gençler de buralara geliyor. Şimdi özellikle benim mesela üzerinde durduğum ve çok büyük bir muradım olan otizmli ve Down sendromlu çocuklarımızla ilgili yaptığımız çalışmalar var. Mesela onları her gün evlerinden alıyoruz, bizim merkezimize getiriyoruz.
Çok güzel.
Cenab-ı Allah inşallah bana onlara çok güzel bir merkez yapmayı nasip etsin.
Hı hı.
Yani ben onun üzerinde çalışıyorum. İnşallah da öyle bir merkezi yaptığımız zaman daha güzel bir alanda o çocuklarımızla da ilgilenmiş olacağız diye düşünüyorum.
Teşekkür ediyorum. Şimdi bir de son 3 dakikamız kaldı ama Mustafa Erkut Bey. Vatandaşın sizden beklentisi ne? Sorgun ilçesindeki halkın sizden beklentisi ne?
Evet. <laughs> Şu anda en büyük beklenti zannedersem su probleminin çözülmesidir. Sorgun'da kronikleşmiş bir su sıkıntımız var. Uzun zamandır da devam ediyor. Bizden önceki belediyeler dönemlerinde de zaman zaman içme suyunda problemler yaşıyorduk. Şu anda biz mesela onun üzerinde bazı çalışmalar yapıyoruz. Yani şehrin bazı kesimlerinde özellikle su kesintisi yaşanıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bunu bitirmemiz lazım, bunu çözmemiz lazım diye düşünüyorum. Yani mecbur yapmak lazım. Çünkü ciddi manada bu Sorgun'un kronikleşmiş bir problemi.
Hı hı.
En büyük beklenti bu. Onun haricinde Sorgun genelinde vatandaşlarımız zaten ben eminim ki bizim çalışmamızdan memnunlar, gayretimizden memnunlar. Onlar bize çalış diyorlar, biz de çalışıyoruz. Elimizden geldiğince de Sorgun'u daha modern, daha güzel bir alana dönüştürmek için mücadelemiz devam edecek. Gençlere sahip çıkmamız, işte o engelli vatandaşlarımıza sahip çıkıyor olmamız, yeni sosyal alanlar oluşturuyor olmamız, yeşil alanlar oluşturuyor olmamız, yine işte kadınların üretimine katkı sağlaması noktasında yaptığımız faaliyetler.
Evet.
İşte bir aşevi üzerinden yaşlılara her gün götürdüğümüz yemek var mesela. Öğlen yemeklerini yiyen çocuklarımız var.
Zaten milliyetçi burada şu konu da var. Milliyetçi Hareket Partisi'nin zaten en önem verdiği projeler sosyal sorumluluk projeleri değil mi?
Evet, tabii ki yani bu üzerinden özellikle genel merkezimizin de yönlendirmeleriyle beraber tabii bu şeyler oluyor. Yani bu projeleri beraber istişare ederek, değerlendirerek işte hangi konularda çalışılması gerektiği noktasında ciddi eğitimler, seminerler alarak bunları belli bir aşamaya getiriyoruz.
Hı hı.
Bu da vatandaş tarafından takdir topluyor.
Hı hı.
Milliyetçi Hareket Partisi belediyelerin tamamında bizim benzeri şeyleri görebiliriz aslında. Hepsini görebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ki üretken belediyecilik de bizim bir önemli konularımızdan bir tanesi. Yani işte kendi bankını yapan, kendi işte demir atölyesi bulunan bir belediyeyiz.
Evet.
Yani ahşap atölyesi, demir atölyesi, bu konularda da yine üretken belediyecilik noktasında da ön plana çıkan belediyeler arasındayız.
Hı hı. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun katkılarınız için. Son cümlelerinizi alabilirim. Programın sonuna geldik.
Ben tabii ki size öncelikle teşekkür ediyorum bu fırsatı bize verdiğiniz için. Buradan da bizi dinleyen bütün izleyicilere selamlarımı iletiyorum.
Hı hı.
Cenab-ı Allah bizlere mutlu günler yaşatsın. İlçemizde, ülkemizde inşallah dünyada söz sahibi olan odak güç noktasına geliyoruz gitgide de. Yine daha güçlü bir ülkemiz olur inşallah.
Peki.
Devletimize, milletimize Cenab-ı Allah zeval vermesin inşallah.
Peki, çok teşekkürler. Çok sağ olun katkılarınız için.
Sağ olun, görüşmek üzere.
Değerli izleyenler, bu haftada yerel yönetimlerin sonuna geldik. Saat başında ana haberde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.